İşte burası böyle bir yer. Burası özel mülkmüş. Her kimin mülküyse öyle bir şımarmışlar, öyle bir şımarmışlar ki herkes ve her şey hakkında hüküm sürdürebileceklerini söylüyorlar. Mesela bu yolda yürüyorum. Burası kamuya ait bir yol. Bir tane adamcağız nereden haber alıyor, nereden görüyor bilemiyorum. Ama ben sabah 4'te de gelsem, 5'te de gelsem biraz böyle davranışları aşırı feminen. Hani o yüzden de kızmak istemiyorum. Böyle klasik Anadolu erkeğinin dışında bir Ege sıcaklığı var. Sonuçta benim de şehrim Ege olduğu için kızamıyorum adamcağıza. Her seferinde burada ne arıyorsun? Niye burada köpeklerini gezdiriyorsun? Ya amca diyorum, senin burada korktuğun bir şey mi var? Yani görünmesinden çekindiğin bir şey mi var? Bu kovanların içinde bal yapıyorsun, insanlara şifa satıyorum diyorsun. Ama ben öyle hissetmiyorum açıkçası. Yani bu çalışmanın arkasında bir şey varmış gibi geliyor insana. Her seferinde seni şikayet ederim. Her seferinde o köpeklerini elinden alırım. Yani bu yaptırım gücü, bu kendine güven, bu özgüven nereden geliyor? Hukuksuzluk yapan, köpekleri kışkırtan, işte tahrik ve taciz eden kendisi ama sürekli sistemli olarak tehdit eden de kendisi. Yani bu özgüveni açıkçası anlamıyorum. İşte problem burada başlıyor. Yani bu ormanın özel mülk olması, şahsa ait olmasından kaynaklanıyor. Burada ne yapıyorsun kardeşim yani sen? Dışarıdan bakıldığında birkaç tane şey koymuşlar, kovan koymuşlar, bal yapıyorlar. Ben de hoşuma gidiyor, seviyorum. Ama kovan öyle her gün, her Allah'ın günü, günde 3-4 kere gidip de bakılacak bir şey değil. Bir meşgale değil. Ama bu insanlar ne zaman görsem kovanların başında. Yani kovanları bahane ediyorlar. Ve sürekli seni içeri attırırım. Yok şöyle yaparım, yok böyle yaparım. Yani bu özgüven nereden geliyor? En son böyle sistemli olarak bana saldıran insanların öğrendim ki işte bir yerlerde tanıdığı varmış, çocukları çalışıyormuş falan. İşte demek ki dedim hani buna güvenerek bana saldırıyorlar. Çünkü saldırmaları çok mantıksız. Yoldan geçiyoruz. Hani burası Allah'ın yolu. Bugün de hayvanlara veteriner gelecek, yani ilaçlama yapacak. Onun için biraz sakinleşmeleri için de doğaya çıkarıyorum. Hani ne yapsan olmuyor. Hayvanlar doğada yaşayamıyor. Egzersiz yapamıyorlar. Peki ne yapsınlar bunlar yani? Yaşamasınlar mı? İnsanoğlu sürekli kazansın, kanunları öğrensin, onu yapsın, bunu yapsın. Ama hayvanların bir yaşam alanı olmasın. Yani bu kadar bencillik gerçekten artık insanı tiksindiriyor.